Bu videomuzda neyden bahsedeceğiz? Bu liflerin hani sanayideki araç kaldıran liflerin indirme kaldırma lifleri var ya. Bunların kumandasından bahsedeceğim. Bir tane acil stop butonu olur. Yani ani bu pano da olur. Bu da kumanda da olur. Şunun ikisi kumanda da olur. İki tane start olur. Bu ana panoda olur. Liftin üzerindeki ana panoda olur. Örneğin hani start'a bastığımda yukarı kalkacak lif, diğer start'a bastığımda aşağı inecek. Yani yukarı kalkarken A kontaktörü, aşağı inerken B kontaktörü çalışacak. Böyle bir kumanda devresi olur. Bunların hani tetikleme için kullanılır bu kablolar. Kumanda devresi için 3075, yani 3 tane kablo gerekiyor. Örneğin hani bir 5 metre 6 metrelik bir kumanda olduğunu düşünün. 6 metrelik bir kumanda için 3 tane kablo olması gerekiyor. Bir tanesi gelecek. Bakın hani bu panoda oluyor. Şunlar kumandada oluyor. Bir tane faz gelecek. İki tane de faz çıkacak şekilde olacak. Bakın bu A kontaktörü, bu da B kontaktörü. Fazları girişten almanız lazım. Yani acil stop butonunun çıkışından veya şu startın girişinden almanız gerekiyor. Çünkü bunlar açık kontak değilse ikincisi çalışmaz. Yine burada da bir tane arıza lambamız var. <clears throat> Şimdi fazı buradan alıyoruz. Güç devresini anlatmayacağım. Basit çünkü. 95 kapalı kontağa giriyoruz. 96 çıkış acil stop butonuna giriyor. Acil stop butonunun çıkışı birinci kontaktörümüz için konuşuyorum. Startın birine giriyor. B kontaktörünün kapalı kontağından kilitleme yapıyoruz. Giriş yapıyoruz. Çıkışını A kontaktörünün A1'ine veriyoruz. Yine ikinci bir kablo alıyoruz. Acil stop butonundan ikinci start butonumuza giriyoruz. Bu da açık kontak. Bunun çıkışını A kontaktörün kapalı kontağına giriyoruz. Yani B'nin A1'ine gitmek için A'nın kapalı kontağından kilitleme yapıyoruz. Kapalı kontağının çıkışını B kontaktörün A1 faz bobin bacağına veriyoruz. Bağlantımız bu kadar. İkinci starta bastığımda aşağı inecek. Birinci starta bastığımda lift yukarı çıkacak. Bağlantımız böyle. Güç devrelerini hani klasik, hani güç devrelerini anlatmama gerek yok.